Ne sikim senin de aç. Arthur'a ihanet etmiş piç.
Lies, tell me nice, baby, tell me how you
Şu animeyi de bir izleyeceğim diyorum, izleyemiyorum.
Still tryna replay.
Bir ara izleyeceğim. Bir ara. Atmadı. Çok rahatlatıcı bu videolar ya. Çok seviyorum bu videoları. Yani. Mesela 10 saat boyunca bunu izleyebilirim. Neyse geçelim. Lan tamam abartma ama.
Ya arkadaşlar, ben size sürekli video anlatamam. İnternet çağındayız. Girin şu videoları öğrenin. Hangi videolar popüler, hangi videolar
Anlamayınca var ya deliriyorum ya.
etkileşim almış.
İbrahimovic'in canı sıkılırsa ne yapar? Takım arkadaşı
Yani bir sikim yapamadı.
olsun ya da olmasın
Çok abartıyorlar bu adamı.
herkesle şakalaşabilir. Bütün
Yaşlı falan ama iş yapar yani. Gelsin. Şu anda da yanılmıyorsam 6 golü falan var ligde.
Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var.
Kimse Akademisi'nin zaten 6 golü var.
Düşündür hep ömür boyu sebebini.
İyi yani gelsin. Ama bu adamın değerini bilmiyorlar ha. Arthur Morgan.
Red Dead Redemption 2'de Sadie Adler ve Arthur Morgan arasında aslında romantik etti.
Gelmiş geçmiş en iyi yazılmış karakter.
Peki düşünsenize, eğer bu sahneler atılmasaydı Arthur
Keşke bu ikili evlenseydi ya. Çok yakışıyorlardı. Şipliyordum ben bunları.
ve Sadie'nin hikayesi nasıl değişirdi? Yorumlara yazın.
Bayağı değişirdi. 2018 net bir şekilde Red Dead Redemption hakkıydı yani. Kimse itiraz etmez. Soydular ya. Bu oyun da güzel diyorlar ama. Shadow of the Colossus. Güzel diyorlar, bir ara oynayacağım. Dutch katil bir piç. Yan. Beşiktaşlar bu adamın değerini bilmiyor ha. Burada bir afanız oynuyor, onu da kaptıracak.
Burada yanlış bir kişiyle kuracağınız
Yine benim orospu çocuğu listeme girebilecek çok değerli bir adamdır kendisi.
Uçurum kenarında.
Evet, bu değil. Yani bu adam tüm küfürlerin vücut bulmuş hali gibi bir şey. Ne deseniz yakışıyor adama.
Lan be, keşke hayal olarak kalsaydım Mourinho. Bir senemizi çöp etti ya.
Uçurum kenarında yıkık bir ülke. Türlü düşmanlarla kanlı duruşmalar.
Bu adam şampiyon yapamazsa öyle bir şey denilmemesi lazım. 6 puan farkla geldi adam.